Kelebeklerin renkleri. Allah kelebek kanatlarında harika renk ve desenler yaratarak renk sanatını bize bir kez daha gösterir. Şimdi kelebeklerin her biri birer sanat eseri olan kanatlarına yakından bakalım ve bu muhteşem desenlerin ve renklerin nasıl ortaya çıktığını inceleyelim. Kelebek kanatları aslında saydamdır. Bu saydam kanatlar yoğunlukları farklı pullarla kaplıdır. Kanadın üstüne dizilmiş olan bazı pulcuklar, üzerlerine düşen ışığı gökkuşağı renklerine kırarlar. Bazı pulcuklar da ışığın özel bir rengini yansıtırlar. Şaşırtıcı olan on binlerce pulcuğun belirli bir plan dahilinde dizilmiş olmasıdır. Bu planlı dizilim sonucunda muhteşem renk uyumuna ve çarpıcı desenlere sahip kanatlar ortaya çıkar. Kelebeklerin kanatlarındaki renk ve desenler, çarpıcı bir güzelliğe sahip olmalarının yanı sıra hayati fonksiyonlara da sahiptir. Bazı kelebeklerin kanatlarında pullardan oluşmuş koyu renkli benekler vardır. Bu benekler ısıyı ayarlama özelliğine sahiptir. Gövdesini ısıtması gereken bir kelebek, güneş ışınlarının bu beneklere gelmesini sağlayacak şekilde kanatlarını açıp kapatır. Böylece uçabilmesi için gereken sıcaklığı sağlar. Ortada ışıktan maksimum verim elde etmeyi sağlayan bir mühendislik tasarımı bulunmaktadır. Böyle olağanüstü güzellikteki bir görünümün varlığı, tüm bunları yaratan Allah'ın üstün kudretinin ve sanatının bir delilidir. Allah bir Kur'an ayetinde şöyle bildirir.
Göklerde ve yerde olanların tümü Allah'ı tesbih etmiştir. O üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Diriltir ve öldürür. O her şeye güç yetirendir.